Belen, Belen'in adı. Belen ilçesi coğrafi mekan olarak tarihi olayların yaşandığı bir geçit olması yanında ismi itibariyle de tarihi eskiye dayanmaktadır. Belen'in adı Osmanlı döneminden önce Emeviler döneminde çeşitli adlarla anılmıştır. Belen tarihçe, Belen tarihi. Belen, dünya tarihinde ilk defa Osmanlı İmparatorluğu döneminde iskana açılmıştır. Sultan Selim Han bin beş yüz on altı yılında Mercidabık Zaferi ve Kilis Ovası'nda Mısır Memluklarının bozgunu öncesinde ilk defa Belen geçidini bir kurmay gözüyle inceledi. Anadolu'nun Kuzey Suriye'ye açılan en uygun geçit olduğunu ispat etti. Amanosların iki bin metre yüksekliğinde yüz elli kilometre boyunca bir duvar gibi devam eden sarp coğrafyasının yalnız Belen geçidinde altı yüz yedi yüz metreye kadar alçaldığı geçidin aynı zamanda askeri açıdan, ülke güvenliği açısından stratejik önemi vardır. Padişah bölgeye en kısa zamanda bir derbent oluşturulması talimatını verdi ancak ömrü vefa etmedi. Kanuni Sultan Süleyman babasının projesini hayata geçirdi. bin beş yüz otuz beş yılında Bağdat seferinden dönen padişah İstanbul'a doğru giderken Belen Boğazı'ndan geçmiş, buranın askeri önemini bir kere daha müşahede edip geçide bir derbent kurulmasını emretmiş. Aynı yıl derbent teşkiline başlandı. Arazinin çok engebeli ve yokuş oluş sebebiyle Türkmen şivesince buraya Belen adı verilmiştir. Kanuni Sultan Süleyman Kayseri'nin Develi ilçesinden Seçme Oğuzlu altmış beş Yörük ailesini getirerek ilk mecburi iskan devlet eliyle gerçekleştirdi. İskanla birlikte yaşanan yüzyılların dört yıldızlı otellerin işlevini gören kervansaray inşa edildi. Hemen karşısına cami, hamam ve aynı sırada elli adet dükkan yapıldı. Bugün hala cami, hamam ve dükkanlar Belen halkının hizmetindeyken tarihi kervansarayın tavanı çökmüş olup avlusu kısmen yaz aylarında çayhane olarak kullanılmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman'ın bugün Hatay halkına nazende bir armağan olan külliyesi bakımsız haliyle bile oryantal estetiği ve sağlamlığıyla muhteşem tarihimizin ve kültürel zenginliklerimizin bütün güzelliklerini günümüze kadar ulaştırabilmiştir. Derbent teşkili amacıyla Belen'e getirilen halk vergiden muaf tutulmuştur. Çünkü görevleri nizami askeri takviye amacıyla korucu görevini üstlenmişlerdir. Daha sonraki yıllarda köylü ve esnaftan Müslim gayrimüslim, Osmanlı'nın sosyokültürel mozaiğinin Belen'e yerleşerek nüfusunun artmakta olduğunu görüyoruz. Bölgeden geçen büyük Türk seyyahı Evliya Çelebi, Belen yöresinden hava ve suyunun letafetinden halkın yüzü al pençedir. Yalnız sokakları ve evleri gayetle dardır diye not düşmüştür.
Ormanlık ve engebeli olan coğrafi yapısıyla sosyal çalkantılara da değinmiştir. Hatta Sarımazı ile Soğukoluk arasında bugün çiftliklerin ve Belen Belediye mezbahasının bulunduğu boğazı kastederek "Hele Derebahçe nam bir mevki vardır. Neuzubillah gece gündüz harami eksik olmaz" demiştir. Derbent mensubu askeri birliğin görevi bölgede asayişi ve halkın güvenliğini sağlamaktır. Aynı şekilde sorumlu oldukları birlikte onarım ve tamirini de yaparlardı. Dış düşmana karşı da bütün sivil halk tüm imkanlarını seferber ederek hem askere lojistik destek verir hem de vurucu güç olarak sıcak harbe katılırdı. Derbentler diğer bir ifadeyle asker-sivil karışımı dış düşmana karşı organize olmuş müşterek direniş merkezleriydi. Aynı tarihlerde bugünkü Hatay coğrafyası içinde Payas, Bakras, Muratpaşa derbentleri meşhur idi. Görev bölümüyle birlikte derbendin kendi iç bünyesinde bir hiyerarşi vardır. Bunlar yukarıdan aşağıya derbent ağası, çavuş, derbent katibi, muhtar, imam ve derbendin hizmetleriydi. Başta hac yolunun ve Suriye alaylarının güvenliği olmak üzere Belen Derbendi yüzyıllarca halka ve devlete hizmet etmiştir. Belen Derbent bin sekiz yüz yirmi yedide Osmanlı'ya baş kaldıran Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın ordularını Gedik'te aylarca oyaladılar. Mısır'dan yola çıkan ordu elini kolunu sallayarak Filistin, Ürdün, Suriye'yi engelsiz geçiyor ancak Belen Derbendi'nde duvara çarparcasına aylarca olduğu yere çakılıyor. Asi Mısır ordusu devlet-i ebed müddet adına ilk mukavemeti Belenlilerden görmüştür. Aylarca İstanbul'dan da herhangi bir destek takviye almadan geçitlere barikatlar kurarak vurkaçlarla ve taciz atışlarıyla yılmadan çarpıştılar. Ancak bir cuma günü ve cuma namazı esnasında belki haçlıların yapabileceği bir gaddarlıkla Mısır süvarilerinin ani baskınına uğradılar. İbadet halindeki insanlar kılıçtan geçirildi. Bu baskında Belenliler on üç bin şehit verdi. Kurtulabilenler Benlidere ve Atık koruluklarını çekildiler. Fakat Anadolu içlerine hatta Kütahya önlerine kadar giden Mısır askerlerine geri dönüşlerinde Toprakkale'den itibaren Erzin Kara Mustafalıları, Ulaşlılar, Uzeyirli, Küçük Alioğulları ve dağ koyaklarına tutan öç almaya susamış Belen'in şehit yakınları tarafından aralıksız çete baskınlarıyla toplam altmış bin nefer zayiat vermişler. Dünya tarihinde ilk defa Belen'in yerleşim birimi olarak ortaya çıkması Kanuni Sultan Süleyman devrinde olmuştur. Bu dönemden önce şu anki Belen'in bulunduğu coğrafyada bir yerleşim birimi olduğu kaynaklarda mevcut değildir. Kanuni Sultan Süleyman devrinden önceki kaynaklarda Belen'den çok şu an Belen'e bağlı ve Belen'e uzaklığı yaklaşık yirmi üç kilometre ve güneybatısında bulunan Bakras ve şu an harabe bir şekilde olan Bakras Kalesi'nden söz edilmektedir.
Bakras mevki ve Bakras Kalesi eski dönemlerde çevresindeki bölgelerin korunması açısından önem arz ettiği için tarihte birçok medeniyet bu kaleye sahip olmuştur ve Bakras Kalesi tarihte birçok medeniyete hizmet vermiştir. Kanuni Sultan Süleyman devrinden önce bir yerleşim biriminden ziyade geçit niteliğinde bir bölge olan Belen'in ve Bakras'ın eski tarihi hakkında bilgiler vilayet salnamelerinde mevcuttur. Vilayet salnamelerinde geçen bilgilerde bu bölgenin Arap tarihinde mühim rol oynadığı ve Bakras mevkinin Emeviler döneminde gayet bayındır bir bölge ve stratejik önemi olduğu geçmektedir. Belen yerleşim birimi olarak kurulumundan evvel geçit bölgesi olduğu için hac yolu olarak kullanıldığı kaynaklarda açıklanmaktadır. Ayrıca Belen geçidi Osmanlı Devleti zamanında Surre alaylarının geçtiği güzergah üzerindedir. İstanbul Kartal'dan hareket eden Surre alayı Adana Misis, Kurtkulağı Payas, Belen, Antakya üzerinden Halep vilayetine geçmekteydi. Adana ile Antakya arasında yol boyunca Surre alayının güvenliğinden de Payas Sancakbeyi sorumluydu. Tarihi süreç içerisinde birçok olaya tanıklık eden Belen'in bir yerleşim birimi olarak kurulmasını düşünen ve projeden Yavuz Sultan Selim'dir. Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı'na giderken bu bölgeden geçmiş, bir kumandan gözüyle bu bölgeyi incelemiş ve stratejik önemi nedeniyle bu bölgeye bir derbent oluşturulması emrini vermiştir. Belen'in ilk kuruluşu derbent şeklinde olup Kanuni Sultan Süleyman devrinde gerçekleşmiştir. Kanuni Sultan Süleyman buradan geçerken Belen'e birer cami, han, hamam ve kervansaray yapılmasını emretmiş ve buraya ailelerin yerleştirilerek bölgenin derbent şeklinde teşekkülünü emretmiştir. Bir süre sonra da Belen mevkine iki yüz elli derbentçi yerleştirilerek Belent Derbent şeklinde kurulmuş, ismine de Derbendi Cebe-i Makras Ma İskenderun denilmiştir. Birkaç sene sonra da etraftan Belen'e altmış beş aile daha yerleştirilmiştir. İsmine de Aynettel Tel Mezruası, Tepecik Tımarı denilmiştir. Belen'de o devirde yapılan sosyal tesisler ve halkının vergilerden muaf tutulması önemli bir geçit ve derbent yeri olan bu mahallin hemen yakınında eski bir yerleşim merkez durumunda Bakras'a rağmen kısa zamanda gelişim sağlamıştır. Belen'den eserinde bahseden Evliya Çelebi de o devirlerdeki Belen köyünün durumundan söz etmektedir. Belen'in Halep eyaletine bağlı bir voyvodalık olduğunu ve yüz elli akçalık bir kaza olduğunu, yedi yüz adet ev bulunduğunu ve bu evlerin birbiri üzerinde havaleli bir bayır üzerinde kurulduğunu kaydetmektedir. Belen'in köy kimliğinden kurtulup kasaba haline gelmesi ise bin yüz seksen üç Hicri tarihinde gerçekleşmiştir. Osmanlı padişahlarından üçüncü Mustafa Han zamanında Adana mutasarrıfı olan Abdurrahman Paşa'nın yardımıyla Belen'e dört yüz aile daha yerleştirilerek Aynettel Tel Mezruası olan Belen'in ismi resmi emirle Beylan şeklinde değiştirilmiştir.
Belen bu tarihlerden sonra zaman içerisinde yapılan çalışmalar neticesinde gelişmesine devam etmiştir. Belen Osmanlı Devlet Teşkilatı'nın idari düzenlemeleri gereğince bin sekiz yüz altmış beş tarihinde Halep vilayetinin Payas sancağına bağlı bir konuma getirilmiştir. Bu tarihten önce Adana vilayetine bağlı durumdadır. Halep vilayetinin valiliğine ise bin sekiz yüz altmış yedi tarihinden itibaren Ahmet Cevdet Paşa atanmıştır. Belen'in gelişmesini bulunduğu stratejik konuma borçludur. Ayrıca Osmanlı Devleti zamanında yapılan sosyal tesisler gelişmesindeki diğer bir etkendir. Belen'in gelişmesindeki diğer bir faktör Belen'in tam ortasından geçen yoldur. Halep vilayetinin Payas sancağına bağlı ikinci dereceden merkez kaza konumunda olan Belen'in on dokuzuncu yüzyılda Ahmet Cevdet Paşa'nın verdiği bilgiler ışığında İskenderun'la birlikte Belen'de bin yedi yüz yirmi dokuz hane Müslüman, üç yüz on iki hanesi de Hristiyan olmak üzere toplam iki bin kırk bir hanelik nüfus mevcuttu. Belen'in tarihi seyri içindeki gelişmesine engel teşkil eden hadiseler de olmuştur. Belen'de bin iki yüz otuz sekiz ve bin iki yüz seksen sekiz Hicri yıllarında olmak üzere iki defa deprem felaketine maruz kalmıştır. Kendi kendini toparlaması kaynakların ifadesiyle yirmi otuz seneyi bulmuştur. Belen'in kendini toparlayıp eski günlerine kavuşmasında Sultan ikinci. Abdülhamid'in katkıları çok büyüktür. Belen'in tarihi süreç içerisinde gelişmesindeki ikinci. Abdülhamid Han'ın payı kendi cebinden yaptığı eğitim ve ticarete dönük yatırımlardır. Belen'i günümüzde ortadan kesen E doksan bir karayolunun temelleri de o dönemde Sultan ikinci. Abdülhamid Han çalışmaları sayesinde atılmıştır. Halep vilayeti salnamelerine göre bin dokuz yüz dört tarihi itibariyle Beylan'a bağlı beş mahalleden ve elli köy isimden bahsetmektedir. bir. Bakras, iki. Şenbek, üç. Kilise, dört. Muhlis Ali, beş. Hamar. Kültürel ve tarihi yerleri. Atik Yaylası. Bugün ilçe olan Belen yüzyıllardır yayla olarak kullanılmaktadır. İskenderun, Kırıkhan halkının rağbet ettiği meşhur Atik suyunun kaynağının bulunduğu Atik Yaylası, Belen ilçesinin bir mahallesi durumundadır. Çam, çınar ve meyve bahçeleri serinde bulunan yaylada kır kahveleri, bakkallar hizmet vermektedir. Yerleşim alanlarına ve denize yakınlığı nedeniyle daha çok ilgi görmektedir. Güzel Yayla Belen. Belen ilçesi Sarıması Mahallesi yol ayrımından başlayarak sekiz kilometrelik asfalt bir yol ile yeşilliğin ve ormanın hakim olduğu virajlı bir güzergahtan çıkılabilmektedir. Belen ve İskenderun'dan minibüslerle ulaşım mümkündür.
Güzelyayla'da yüzyıllardır yayla geleneği sürmektedir. Altyapı sorunları kısmen çözülmüş olan yaylanın denize yakın olması ilgiyi arttırmaktadır. İskenderun Körfezi'nin ve seyir terası durumunda çam ağaçları ve kır çiçekleri içerisinde kurulmuş, eski ve yeni tip yapıları ile gezilmeye ve görülmeye değer, adına türküler ve şiirler yazılan bir yayladır. Kamp kurmaya, pikniğe, orman içinde kısa geziler yapmaya elverişlidir. Yaylada konaklamak için pansiyon tipi evler, günlük yeme içme üniteleri bulunmaktadır. Kanuni Sultan Camii ve Kervansaray Belen. Kanuni Sultan Süleyman tarafından bin beş yüz elli üç yılında Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Cami, han, hamam, medrese ve kalesi ile birlikte külliye özelliği taşımaktadır. Günümüzde kültür merkezi olarak kullanılmaktadır.